Küçük yaşta annemi ve babamı kaybettim.
Canım çıkar, canım çıkar.
Şimdi de eşimden ayrılıyorum.
Niye?
Beni aldattı.
Senin Allah belanı verir.
Hanımefendi siz iyi misiniz?
İyiyim iyiyim, kurban olayım.
Ben artık kalkayım. Ücret ne kadardı acaba?
Kız yok ne ücreti, tamam.
Aa, olur mu lütfen?
Kız Allah'ın adını verdim, tamam, kurban olayım.
Kız anam he ele ele. A şimdinin kızları da gelinler de çok fena. Kız lafta söylemiyor, hele adam cırmalıyorlar. Kız ben de korkuyorum yani. Aha benim oğlan da bir tane zilan konuşuyor. Ortancı oğlan. Aha geçen gün telefonu çaldı. Hele çektim kulağımı, kapıyı açtım dinleyeceğim. Kız oğlana deyir ki neydirsen üzümlü keçim. Kız o üzümlü keçimden olur. Allah sen oğlumu sakla bekle ya Rabbel alemin. Kız he. Kızım bu fatura ne? Elliğin kori, git anan sor. Gece lambası anan odasında yanır. Gece koridoru anan yakır. Niye? Korkir. El alem anandan korkir. Anam kadar başandaş düşe karı. Ben sana bir şey demeyeceğim. Niye? Git anan söyle 3 aylığından versin de öde. Hiç verir mi kızan kızı kızan? Oo. Ben çıkım gedim kahveye, bu karı beni katil edecek. He, geçen gün oğlana ayakkabı alacak, para çıkışmadı, o anan ceberdi de koynundan 3 kuruş çıkarmadı. Embele sokmuş. Senin o koynunda kara yılanlar dolaşa, ben sana bir şey demiyorum. Karı bak ben bulaşma, eseplerim bozulur. Benim de esebim bozulur. Dur Almanya'daki kardeşimi arayayım. Para göndersin. Oğlan ayakkabı alayım. Elo. Etnan. İsveç, Norveç, Danimarka, Belçika, Belçika, Hollanda. Ebesin. Tamam. İtoştirdi, bitoştirdi, yarmaladı, yola koydu, pancar pişti, götü şişti, tas, tuz, dıngılı mıngılı fıs. Ebesem la. Niye? Mehmet! Bak televizyonda öğrendim. Karılar spor yapıyor. Ben de yapayım bak, tamam mı? Bak ben bak şimdi. 1, 2, 3, 4. Aa, Mehmet. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kelebekler gibi uçuram. 1, 2, 3, 4. Mehmet. Olur mu? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Kelebekler gibi uçuram. Mehmet. Mehmet. Oğlan aradı.
Parası bitmiş. Sen de söylemeye utanış. Oğlana para gönder. Ulan daha 2 gün önce gönderdim oğlana para. Ne diyorsunuz bu paraları? Kız nasıl da hersi çıkıyor. Bende para mara kalmadı. Az yesin kavatın oğlu. Niye? Her fışkıya gelenden para bulursan. Oğluma gelenden bir çok olur. Duran burada kefen param vardı. <laughs>
Annemi daha yeni kaybetmiştik.
Canım çık, canım çık.
Annemin daha toprağı kurumadan babam ikinci evliliğini yaptı.
Senin ocağın batan kapın kilitlenen.
Üvey annem gelir gelmez beni istemedi.
Niye?
Ben o evde fazlalıkmışım ve babam beni evden gönderdi.
Senin Allah belanı vere.
Ana vallahi kusura bakma. Bizim karı senden iyi yemek yapıyor. <laughs> Allah belamı veremem ben. Abi arkamdaki ürünler indirimde alır mısınız?
Yok.
Niye? Sonra da geberirsiniz indirim yok mu diye. Sabah ezanı tikilirsiz dükkanın önüne. Ulan bu ne kalabalık. Hakan Bey kasa dörde lütfen. Müşteri anamıza sökür. Kız hele kolirya verin, hele kolirya verin.
Ha Şükriye abla.
Kız rahmetli metresiyle otelde basılmış, kalp krizinden ölmüş.
Ne?
Metresiyle otelde basılmış, kalp krizinden ölmüş.
Allah belanı veriyor. Kız hele bir elli boyla da ne işler ki?
He, kız sus, geldi geldi.
Kız hele gel otur, gel otur. Cenaze evin burası mı?
He Şükriye abla. Ya Şükriye abla. Etme kurban olayım, gel.
Hele tutun beni, tutun.
Gel gel. Gel Şükriye abla otur gel.
Kız elim ayağım titriyor. Kız nasıl oldu, nasıl oldu?
Ya Şükriye abla kız niye böyle ağlıyorsun sana ne oluyor?
Nasıl oldu? Kıza oradan bir kırdık bir de getir, kanım su kesildi.
He, ayran da getirin.
He he. Kızım bu nasıl tatlı, hiç şerbeti yok mu olur?
Kız sus gelir.
Lan bunalım boğazımdan gitmiyor. Ben gideydim kara torpaklara olur. <laughs> Kız gitti dağ gibi herifim gitti Allah ya.
Rahmetli geçen gün benden cigara istemişti.
Verdim.
Yok vermedim.
İyi etmişsen çıkar ona tokunayım.
Kız geçen rüyamda koronayı gördüm. Kız hele hiç ayıp cinde gücü gibi bir şey. Ben deyir ki boşuna maske takmayın, hepsi tanırım. Kız euzubillah çekirem üstüme tısılır.
Koronavirüs Türkiye'de 7 kişiyi daha hayattan kopardı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca toplam 37 kişinin yaşamını yitirdiğini duyurdu.
Tüm Türkiye'ye yayıldığını söyleyebilirim.
Bakan Koca sosyal medya hesabından virüsle ilgili son durumu paylaştı. Çabalara rağmen 7 kişinin daha hastalığa yenik düştüğünü söyledi. Koca artan vaka sayısını da açıkladı. Son 24 saatte 3672 test sonuçlandığını ve 293 yeni tanı konduğunu söyledi. Böylece toplam vaka sayısı 1529'a yükseldi. Bakan Koca bu kez gençleri de